Kardeşlerim hadi uyanın bakalım. Oh, ay, düşürdün beni kardeşim. Ay. Ay ne oluyor abla ya, ne oluyor abla? Of, uyandırdın beni işte. Ay çok güzel uyuyordum ya. Rüyamda var şeker makinem vardı biliyor musun rüyamda? Of benim de abla ya. Ne güzel rüya görüyorduk. Uyandırdın böldün yani. Of düştüm işte. Of. Ay sersemledim. Kardeşlerim. Maşalar hadi size bir sürprizim var zaten benim gördüğünüz rüya ile ilgili. Ne yoksa bize şeker makinesi mi aldın abla? Evet tatlım. Evet şeker makinesi aldım size. Gelin hadi görelim beraber. Tamam hadi gidelim. Ablacığım ay çok teşekkür ederim ablacığım. Ay abla çok sevindirdin bizi. Ay çok güzel abla, çok güzel görünüyor. Ay ne demek Maşacığım, güle güle yiyin. <laughs> Ay, güle güle kullanın denir ama <laughs> ben yiyin dedim. Ay bakalım nasıl kullanılıyor acaba? Şöyle çevirince mi oluyor acaba? Bakalım. Evet bakalım. <laughs> Düşmedi. Ay bozuk mu yoksa? Bir daha çevirelim bakalım. <laughs> Düştü. Evet. Bir tane turuncumuz oldu. Ay abla bunu ben yiyebilir miyim? Tabii ki Maşacığım, zaten size almıştım şeker makinesini. Bir daha düşsün. Aa bir tane yeşil düştü abla. Çok güzel, bunu da ben alabilir miyim? Yeşil çok severim. Tamam alabilirsin tatlım tabii ki. Ne demek? <laughs> Size aldım zaten. Ay bir tane daha düşsün. Bakalım. Aa bir tane daha yeşil bana çıktı. Ben alayım onu da. Oy düşüyorum ya. Bu şeker makinesi de yani beni fazla etkiledi sanırım. <laughs> O yüzden. Oo sarı geldi bu sefer de. Sarı senin olsun Maşacığım. Diğer sarı da senin olsun. Ve kahverengi geldi. Kahverengi. O da benim olsun. Hepimizin üçer tane şekeri olsun, olur mu? Tamam ablacığım. Bir daha çevirelim bakalım. <gasps> Aa, kırmızı geldi. Kırmızı. Evet. Onu da sana koyayım. <laughs> Bakalım ne gelmiş. Yine turuncu gelmiş. Turuncu. Onu da sana koyayım. <laughs> Ya ben de kırmızı istiyorum ben de. Ama ne yapabilirim Maşacığım? Sana da turuncu çıktı yani. Ne yapayım ki? Makine öyle veriyor alttan. Bir daha yeşil çıktı. Onu da ben alayım. Evet. Ay çok güzel oldu. Tamam. Hadi bakalım onları yiyelim. Çok güzelmiş. Ay çok güzel ablacığım. Teşekkür ederim ya. Ay ne demek Maşacığım. Ben sizi çok seviyorum biliyorsunuz değil mi? Siz benim canım kardeşlerimsiniz. Ay biz de seni çok seviyoruz ablacığım. Çok seviyoruz seni biz. Ben de iyiyim. Oy düştüm ya. Bu şeker beni düşürdü yani. <laughs> Ay.
Çok güzelmiş. Ay çok sevdim. <laughs> Ay. Ay diğer kardeşlerimiz gelse onları da versek. Of. Ay bizi çağırmadılar ya. Şeker makinesi almışlar ona. Biz ne yapacağız? Biz ne yiyeceğiz? Ama Maşacığım sen küçüksün tabii. Hemen alıngan alıyorsun değil mi birazcık o yüzden. Ama hemen alınma, tamam mı? Şimdi küçük maşalar şey olduğu için onlar küçük ya. O yüzden canları çabucak sıkılıyor. Ama biz büyük olduğumuz için bizim görevlerimiz oluyor. Böyle uğraşlarımız oluyor değil mi? O yüzden yani bizim canımız sıkılmıyor. Değil mi? Hani onlar çok küçükler. Hemen canları sıkılabilir. Ya ama abla ya. Benim de canım şeker istiyor. Tamam birazdan çağırır seni. Merak etme. Ablamız, tamam mı? Tamam peki neyse. Hadi. Hı. Bakalım çağıracak mı? Maşa, maşalar siz de gelir misiniz şeker yemek için? Beraber yiyelim. Aa çağırdı çağırdı. Yaşasın. Ay çağırdı. Ay çağırdı hadi gidelim ya. Ay. Hop. Ay abla ya. Ben var ya çağırmayacaksın diye çok korkmuştum biliyor musun? Aa yok hiç çağırmamazlık yapar mıyım Maşacığım, ne demek? Ay çok üzdün beni şu an yani çok kırdın. Ben sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum ayrı ayrı. Ayrım yapmam ki ben sizin aranızda. Ben de geldim. <laughs> Biraz ayaklarım yamuk duramıyorum ama neyse olsun artık. Evet düzelir inşallah. Evet hoş geldin. Neyse hadi siz de bakalım renk seçin. Onu çeviriyoruz. Evet buradan bir tane yeşil çıktı tekrar. Evet bu senin olsun bakalım. Hepimizin üçer tane oluyor. Bir tane de sarı çıktı. Bir tane daha çeviriyoruz. Bakalım hangi renk gelecek. Bakalım. Kırmızı geldi. Kırmızı. Ay turuncu pardon, <laughs> kırmızı sandım. Ay şöyle koyayım. Tamam. Şimdi evet. Ya ben istiyorum. Bana da gelsin. Tamam tatlım. Sana kahverengi mi geldi ne? Bakalım. Kahverengi geldi sana. Koyalım. Hı. Aa pembe geldi. Hı? Bakalım başka ne gelmiş. Evet. Ve yeşil. Yeşil geldi. Ay kırmızı var, ben deyim. Hmm, çok güzelmiş o. Ben deyim. Çok güzel. Ay çok lezzetli. Çok sevdim ya. Bir şeker makinesine bayıldım. Ay ben de bayıldım kardeşim. Ben de bayıldım kardeşim. Ay çok güzel. Evet. Ha ha ha. Demek sizin şeker makineniz var ha? Tamam ben o şeker makinesini alayım da görün siz. Önce hepsinin ağzını bantlamam gerekiyor. Evet. Görürsünüz şimdi.
Ya işte gördünüz mü? Şeker makinesini ona vermezsiniz böyle olur işte. Alacağım o şeker makinesini, evet. Götüreyim onu ben. Şurada dursun bakalım. Sakın sesinizi çıkarmayın. Çıkarırsanız sesinizi siz var ya tokmağımla böyle vururum size, tamam mı? Sakın sesinizi çıkarmayın bakalım. Burada tokmağım var bakın. Maşalar neredesiniz? Maşalar neredesiniz? Olamaz, şuradan sesler geliyor. Ay, Joker hepsinin ağzını bağlamış. Bantlamış hepsinin ağzını, olamaz. Ay, ne yapacağım şimdi? Evet, bir sihir düşünmem gerekiyor. Ben en iyisi patates adamı bulayım. Onu dur, patates. Ha, koca ayıyı patates adama çevireyim. Kesinlikle. Evet. Bence de öyle yapayım. Çok güzel olacak. Koca ayı, koca ayı, koca ayı. Ay ne oldu Maşacığım, ne oldu, ne oldu? Koca ayı. Ay şey ya, maşaları biliyor musun? Joker kaçırmış maşaları. Hey, ne diyorsun sen, sihirli maşa. Ay olamaz. Ağızlarını bantlamış hem, biliyor musun? Olamaz ya, ağızlarını bantlamış. Aa, ne yapacağız şimdi ya? Of, ne yapacağız şimdi ya? Of sihirli maşa. Ay ben onları yalnız bırakmayacaktım ya. Niye yalnız bıraktım ben onları? Of of. Ay. Sen üzülme. Üzülme sen şey koca ayıcım. Ben şimdi seni patates adama çevireceğim, tamam mı? Sen onların hepsi Joker'in üzerinden geçeceksin. Ezip geçeceksin onu, tamam mı? Tamam sihirli maşa, ne demek sen yeter ki işte ben her türlü göreve hazırım. Yeter ki onlar kurtulsunlar. Tamam bekle o zaman, tamam mı? Hokus pokus. Koca ayı patates adama dönüşsün. Fokus. Ne diyorsun? Ay ne istediğim ya. Çok heyecanlıyım. Ay çok güzel. Ha, sizi kimse kurtaramaz elimden. Ha ha ha. Siz boşuna debelenmeyin. Sen merak etme. Sihirli maşa. Şimdi ben onu ezerim. O Joker'i ezerim ben. Ondan sonra bir daha da kimseye zarar veremez. Kötülük yapamaz. Olamaz. Olamaz ya. Bu ses de nereden geliyor? Tak tak biri geliyor sanki. Böyle iri birine benziyor. Benim sihirli Joker benim. Ben var ya koca ayı patates adama dönüştüm ve seni ezeceğim, tamam mı? Bir daha kimseye kötülük yapamayacaksın, anladın mı beni? Pis Joker, kötü Joker. Ya olamaz ya, olamaz ya. Sen nereden çıktın ya? Başıma bela mısın sen ya? Nereden çıktın? Hı? Of ya, ne güzel onları kaçırmıştım.
Söyle bakalım Joker. O şeker makinesini nereye koydun? Söyle bakayım, çabuk söyle. Çabuk, yoksa seni ezerim ha. Ya of, tamam söyleyeceğim ya, dur getiriyorum. Burada işte. Beni rahat bırak. Artık. Olsun, sana bir ceza, sen bir cezayı hak ettin. Sana ceza vereceğim ben. Kaçışın yok Joker. Bir daha kimseye şey yapamazsın artık. Kötülük yapamayacaksın, kötülük. Bakalım. Alsın, al, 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 alsın, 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 alsın. Ya yapma ya, kemiklerim kırıldı ya. Of, kemiklerim kırıldı zaten, ay bacağım. Of tamam gidiyorum ben ya. Of dur. Şurada şeyim vardı, uçan şey. Onu alayım. Of ya, of ya. Oh, gidiyorum işte, aman ya. Alın şeker makinesi başınıza çalın. Of. Aa, her yerim ağrıyor. Ha ha ha, çok güzel oldu ya. <laughs> Kaçırdım işte onu. Neyse, cezasını verdim. Ay teşekkür ederiz. Ay çok teşekkür ederiz. Koca ayı. Ay sana bak tez adama dönüşmüşsün. Ay biraz bu haline seni biraz sevelim mi acaba? Biraz bize şarkı söyler misin? Mikrofon nerede senin? Ay teşekkür ederiz gerçekten koca ayı. Ay ne demek kızlar, tabii ki şarkı söylerim, bekleyin tamam mı? Mikrofonumu getireyim. Söylüyorum, hazır mısınız? Hazırız hazırız, hadi söyle. Tamam. Bir gün bir gün bir çocuk yo yo yo. Eve gelmiş kimse yok yo yo yo. Açmış bakmış dolabı yo yo yo. Şeker sanmış ilacı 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 yo yo yo. Akşam sancı başlamış, yemiş yemiş ilacı, sancı başlamış akşam. Karnı ağrımış yo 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 yo. Sonra hastaneyi boylamış yo yo yo. Utanmış utanmış yo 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 yo. Birazını kendim uydurdum. <laughs> Güzel mi, nasıl? Güzel olmuş mu? Ay evet, çok beğendik ya. Bir tane daha söylesem. Olur. Ne söyleyeyim acaba? Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim? Ne söylesem? Ben patates kafa. Başımda şapkam vardır. Değişik kulaklarım, gözlerim vardır benim. Koca kaytan bıyıklarım var. Burnum var kıpkırmızı. Palyaço gibiyim ben. Yo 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 yo. Yeter mi kızlar? Ay teşekkür ederiz koca ayı. Teşekkür ederiz sana. Ay teşekkür ederiz koca ayı. Çok sevdik ya. Gerçekten çok güzel söyledin. Ay ne demek kızlar. Hadi ben artık eski koca ayı döneyim, olur mu? Tamam. Hadi bakalım koca ayı eski haline dön bakalım. Hokus pokus. Koca ayı eski haline dönsün. Hokus.
Ay tekrar ayı olmak çok güzel gerçekten ya. Ayı olmayı özlemişim yani. <laughs> Ay koca ayı olmak da başka bir ayrıcalıkmış. Ay tamam, bu kadar övme kendini. Kendini övmek bu kadar şey, kendini övmek o kadar güzel bir şey değil koca ayı, biliyorsun değil mi? Kendini o kadar övme yani. Of tamam ya, azıcık yani övdüm diye hemen kızıyorsun. Sihirli maşa. Tamam yani işte ben sadece hatırlatmak istedim kocayı. Sen zaten biliyorsundur. Ay teşekkür ederiz Sihirli Maşa. Teşekkür ederiz koca ayı. Hepimiz teşekkür ederiz size. Ay ne demek mesela. Ben her zaman sizin yanınızdayım biliyorsunuz değil mi? Ben de sizin kardeşinizim. Sadece sihirliyim o kadar. Ha? Aa ne demek ya, tabii ki. Ama tabii sihirli maşayı borçluyuz çoğu şeyi. Çünkü o beni patates adama çevirmeseydi Joker'i de ezemezdim yani. Evet, biraz şeker hak ettik sanırım. Hadi şeker makinesinden biraz şeker yiyelim. Aa durun durun küçük maşalar. Ben size hediye almıştım biliyor musunuz? Oyuncaklar almıştım, değişik yeni oyuncaklar. Aa ablacığım, ay çok merak ediyorum. İkimize mi aldın? Evet ikimize aldım tabii ki. Bekleyin getireyim, tamam mı? Alın bakalım. Birini sen al, birini sen al Maşacığım. Ay ben bunu aldım. Ben de bunu aldım o zaman. Ay çok güzelmiş. Ay teşekkür ederim abla. Ay çok güzel ya. Bu şey minyon değil mi? Minyon bu. Ay çok güzel minyon karakteri. Ay çok güzelmiş. Oo, oynarım ki ben bununla. Hı. Ay bu da dönüyor galiba şöyle yapınca değil mi? Hı. Evet Maşacığım dönüyor bak şöyle değil mi? Çok güzel. Yürütünce dönüyor. Evet. Ay çok güzel, çok beğendim abla. Ben uyurken bununla uyurum. Tabii ki olur Maşacığım, ne demek. Hı. Tamam. Ay çok güzel oldu. Geldim maşalar. Hı. Birkaç iş var da onu yapayım dedim. Hı. Tamam. Evet, kötülük yapmak çok iyi, hiç iyi bir şey değil değil mi çocuklar? Değil mi? Hoşçakalın. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hı? Bye bye.